Harry Potter ve Felsefe Taşı, Joanne Kathleen Rowling, Yapı Kredi Yayınları. Harry, elleri titreyerek zarfı çevirince mor balmumundan bir mühür gördü. Bir arma, koca bir H harfinin çevresinde bir aslan, bir kartal, bir porsuk, bir de yılan. Harry Potter sıradan bir çocuk olduğunu sanırken bir baykuşun getirdiği mektupla yaşamı değişir. Başvurmadığı halde Hogwarts Cadılık ve Büyücülük Okulu'na kabul edilmiştir. Burada birbirinden ilginç dersler alır, iki arkadaşıyla birlikte maceradan maceraya koşar. Yaşayarak öğrendikleri sayesinde küçük yaşta becerikli bir büyücü olup çıkar.